Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, bugün üçüncü sınıf matematik doğal sayılar konusuyla karşınızdayım. Burada bizden boşlukları tamamlamamız isteniyor. Bazı istenen bilgiler var. Onları yanına yazacağız sayıları. Evet, birinci ifademiz üç basamaklı en küçük sayı isteniyor bizden. üç basamaklı en küçük sayı, evet bunlar önemli bilgiler. yüz. üç basamaklı en küçük tek sayı ise bakın yüz, üç basamaklı en küçük sayı ama aynı zamanda üç basamaklı en küçük çift sayı. üç basamaklı en küçük tek sayı, evet sonu bir olunca yani yüz bir olunca bu sayımız üç basamaklı en küçük tek sayı olur. üç basamaklı en küçük sayımız aynı zamanda üç basamaklı en küçük çift sayı. Bakın yüz, evet aynı zamanda üç basamaklı en küçük çift sayı. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en küçük tek sayı rakamları birbirinden farklı olacak. Evet, en küçük tek sayı bir, sıfır ve evet üç. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en küçük tek sayı yüz üç. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en küçük sayı, evet rakamları birbirinden farklı bir, sıfır, iki yani yüz iki. Yine devam ediyorum. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en küçük çift sayı. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en küçük çift sayı yüz iki yapar sevgili öğrencilerim. üç basamaklı en büyük sayı, rakamları birbirinden farklı demediği için en büyük sayımız dokuz yüz doksan dokuz. üç basamaklı en büyük çift sayı dokuz yüz doksan dokuz tektir ama dokuz yüz doksan sekiz çifttir. O sayımızda en büyük üç basamaklı çift sayı olarak yazarız. Diğer ifademiz rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en büyük sayı. Rakamları birbirinden farklı olacak. Evet ve en büyük sayı olacak dokuz yüz seksen yedi. dokuz yüz seksen yedi sayısı rakamları birbirinden farklı en büyük sayı. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en büyük çift sayı rakamları birbirinden farklı olacak. dokuz yüz seksen, evet dokuz yüz seksen sekiz diyemem, seksen altı üç basamaklı en büyük çift sayı ama rakamları birbirinden farklı olacak sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum. iki basamaklı en büyük çift sayı, iki basamaklı en büyük çift sayı doksan sekiz. iki basamaklı en büyük tek sayı doksan dokuz.
Yüzler basamağı beş olan üç basamaklı en büyük çift sayı. Evet bakın birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağı beş, üç basamaklı en büyük çift sayı beş yüz doksan sekiz. Sonu çift olacağı için. Evet, onlar basamağı bir olan, evet onlar basamağı bir olan üç basamaklı en büyük sayı dokuz yüz yazarım buraya, on, dokuz yüz on dokuz. Rakamları birbirinden farklı demediği için ben bu şekilde yazabilirim. Yine onlar basamağı dokuz olan üç basamaklı en küçük tek sayı, tek sayı dediği için bir yazarım. Tek olması için ve en küçük olması için evet buraya yine bir yazabilirim. Çünkü rakamları birbirinden farklı istemediği için yine bir yazabilirim. yüz doksan bir, onlar basamağı dokuz olan üç basamaklı en küçük tek sayı. Birler basamağı bir olan, evet birler basamağı bir olan üç basamaklı en büyük sayı, evet dokuz yüz doksan bir. Devam ediyorum. Onlar basamağı beş olan, onlar basamağı beş yazdım. Evet. iki basamaklı onlar basamağı beş olan, iki basamaklı dediği için zaten onlar basamağı, e, ile başlayan bir sayı olacak. En büyük çift sayı buraya sekiz yazarım. En büyük çift sayı elde etmiş olurum. Yine iki basamaklı en büyük çift sayı ile iki basamaklı en küçük tek sayının toplamı. Evet sevgili öğrencilerim, iki basamaklı en büyük çift sayı doksan sekiz, iki basamaklı en küçük tek sayı evet on bir. Topladığım zaman yüz dokuz yapar. Devam ediyorum. sekiz yüzden büyük, sekiz yüzden büyük olacak en küçük çift sayı. sekiz yüzden büyük sekiz yüz bir tektir. sekiz yüz iki sekiz yüzden büyük en küçük çift sayıdır. yedi yüzden küçük en büyük tek sayı. yedi yüzden küçük altı yüz doksan dokuz. yedi yüzden küçük olacak ama en büyük olacak altı yüz doksan dokuz. yedi yüzden küçük en büyük tek sayı. dört yüz elliden büyük en küçük sayı. dört yüz elliden büyük en küçük sayı dört yüz elli bir. Peki üç yüz doksan dokuzdan büyük en küçük sayı üç yüz doksan dokuzdan büyük olacak ve en küçük olacak. Evet, bir fazlası dört yüz olarak yazabilirim. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde uygun yerlere sayılarımızı yazdık. Bunlar önemli sorulardı. Hepinize başarılar diliyorum.